Merhabalar, bugün kapımız açılmıyor dışarıdan, içeriden açılıyor. O sorunu çözeceğiz. Sabah işe gitmek için elimi attığımda açılmıyordu. Yani spontane gelişen bir durum. Aracımdaki sorun şu, gördüğünüz gibi dışarıdan açılmıyor. Kilit kilitli değil. İçeriden açılıyor. Herhangi bir sorun yok ama dışarıdan açılmıyor. Bugün başıma geldi. Hazır tamir ederken sizin de başınıza gelebilir. Ben de ne olduğunu bilmiyorum ama tahmin edebiliyorum az çok. Şimdi kapı döşemesini söküp içinde ne var ne yok, neden dıştan açılmıyor hemen bir kontrollere başlayalım. Bu kısımları anlatmıyorum çünkü her kapı döşemesinin sökümü birbirinden farklıdır araçtan araca. O yüzden şunu sökeceğiz, bunu sökeceğiz diye anlattığım her şey Peugeot iki yüz altıya özel olacak. O yüzden bu kısımları atlıyorum direkt. Siz kendi aracınızı kapı döşemesi nasıl sökülür internetten bulabilirsiniz. Döşememizin tüm tutan yerlerini ayırdık. Şimdi klips tırnaklarından çıkması için hafif yumuşak ama biraz sert şekilde asılacağız. Bunu çıkartırken hiçbir tırnağa zarar vermedik. Ama siz bu kadar şanslı olmayabilirsiniz. Bunları sökerken yedek kapı döşeme tırnağı elinizde bulundurursanız daha iyi olur. Tabii ses yalıtımı yaptığımız için şimdi arkası da kapalı. Ses yalıtımını da biraz köşeden ayıracağız. Evet, sorunumuzu bulduk. Bakın şu kapının, şu beyaz hemen soketin üstünde gördüğünüz nokta kapının dilinden ayrılmış. Hemen o dili hareketini göstereyim. Bakın şu beyaz beyaz kısmı buraya monte ettiğimiz zaman kapımız çalışmaya başlayacak. Hemen montesini yapalım. Bura çok dar ve dip tarafta kamerayla iki elimi kullanıp bir de kamerayı buraya takma şansım yok. Ama takıldıktan sonra buranın net sonraki halini de göstereceğim. Evet, şimdi o kısmı birleştirdik. Yalnız oradaki beyaz küçük plastik aksam kırıldığı için birleşmiyordu. Burada yeni parçayı alana kadar geçici bir çözüm ürettik. Geçici dememe bakmayın, bu yıllarca hizmet eder. Gördüğünüz gibi telle ikisini birbirine bağladım. Tel plastikten daha sağlam. Sonuçta plastik kırılmış ve bura arıza yapmış. Ama bu telle uzun yıllar hizmet edecektir. Gördüğünüz gibi artık kapı koluna açmaya çalıştığımızda kilitle bağlantısını tamamladık. Hemen dışarıdan da bir deneyelim. Hemen denememizi yapalım.
Biraz sertlik var. Tel olduğu için biraz sertlik var. Orijinali gibi yumuşak değil ama biraz sert. Ya sonuna kadar çekmemiz gerekiyor. Ama iyi kötü iş görüyor. sıfır T L'ye tamirat bu kadar. Hemen şimdi şu kısımları da kapatalım ve farklı kilit mekanizmaları da mevcut. Mesela bu şekilde değil de direkt olarak kapı kolundan alça aşağı doğru tel giden. Ama hemen hemen mantık aynı. Yani kapı kolunuz boşa çıktıysa ya bir yer kırılmıştır ya bir yer yerinden çıkmıştır. Yerinden çıktıysa takmak çok kolay. Kırıldıysa da parçayı bulup bulamamanıza göre bu şekilde bir yol yöntem izleyebilirsiniz. Yani kırılan yeri bir şekilde tamir etmeye, telle tutturmaya, parçası pahalı olan araçlar için bunu söylüyorum. Ya da parçasını bulamayabilirsiniz. Mesela o, mesela bu araçta kırılan yer muhtemelen kapı kilidiyle birlikte satılıyordur. O ucundaki plastik, yani o plastiklerin tek olarak satılacağını zannetmiyorum. Komple kapı kilidiyle bir almaktansa telle işimizi çözdük. Her şey dört dörtlük olsun diyorsanız o kapı kırılan yeri tespit edip parçacıdan o ya da onun üzerinde bulunduğu parçayı tamamen alıp kendiniz de değiştirebilirsiniz. Bunlar basit işlemler. Şimdi kapı döşemesinin tekrar takımıyla devam edelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her türlü arıza, araçta yaşadığınız problemlerle alakalı ya da izlediğiniz video ile alakalı eklemek istedikleriniz, belirtmek istedikleriniz her türlü durum için aşağıdaki yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Bize gelen soruları günlük olarak cevaplamaya gayret ediyoruz. Fakat günde yüzlerce soru gelebiliyor. Bu yüzden abonelerden gelen sorular daha hızlı ve öncelikli cevaplanıyor. Sorularınıza hızlı yanıt almak isterseniz ve bizlere ve kanalımıza destek olmak isterseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı ve arızasız günler dileriz.